Yusuf'tur. He?
Yat anneciğim.
Böyle poligonlarda jenergin
Aferin benim lokumuma. Aferin benim.
Yerinde olsa
Oh güzel lokumuma benim.
anlamadık polis olduğunuzu.
Ay seni annesi mi zannetti oğlum?
Sırlarımızı sandık. Oy alanları biriktirir mahkemede anlatırsın.
Seni annesi zannediyor. Bak meme arıyor.
Haluk hala nasıl haberimiz var. Kardeşim konuş hadi. Ne düşmanlık var aranızda?
Belki canını yakıyordur.
Haluk kim ya?
Dişlerini
Dişleri değil de tırnakları belki.
İki ölü iki yaralı. Yaralardan biri daha bebek. Bebek mi?
Meme arıyor baksana.
Konuşmaya başladı.
Konuşacak tabii. Bir ailenin
Zavallı.
Yani derdi açlık değil, o emme arzusu var ya.
yaşayacaksın. Kadın da çocukların kanını getirsin. Şimdi yan mı çizeceksin? Ne ailesi, ne kadını? Biz öyle bir şey yapmadık.
Emmek istiyor sadece.
Erhan'ı vurduk biz. Erhan mı?
Aferin benim lokumuma.
Ne Erhan'ı lan?
Aferin benim lokumuma.
Hayır abi. Erhan'ı vurduk.
Aslan oğlum benim.
Vallahi billahi abi.
Annesi sevsin o kadife kulaklarını.
Kadınla kızla ne işimiz olur bizim? Alakamız yok.
Sen annelik mi yapıyorsun oğlum?
Ulan gerizekalı. Bak bakayım şuraya bak. Adamı zıvanadan çıkarmayın lan, bak şuraya. Bak kimleri öldürdüğüne bak.
Güzel davran tamam mı anneciğim, o bebek. Bebek o anneciğim, bebek.
Bunlar da arkada oturan karısıyla baldızı. Hepsi arabadaydı lan bunların.
Sen de uslu uslu yatıyor musun oğlum? Aferin badişime.
Hiçbirinden haberimiz yoktu bizim. Bu araba Erhan'ındı.
Aferin badişime benim.
Soyadı ne?
Baba kızdı mı sana oğlum?
Herif 2 saattir sayıklıyorsun Erhan Erhan diye.
Kızdı mı anneciğim baba sana?
Kim lan bu?
Bak lokumun yanındayken sesi çıkmıyor, görüyor musun?
Bir terslik var tamam. Niyetimiz o değildi. Biz bilmiyorduk. Neyi bilmiyordunuz lan? Ya da ne biliyordunuz da saldırdınız o araca? Abicim, aynı modelde araç, aynı renk, aynı marka, aynı plaka. Erhan'ın altındaydı. Daha geçen ay bizim bir arkadaşımızı katletti. Gözümüzün önünde hem de. Kudret de ben de bir şey yapamadık. Kaçtı herif. O günden sonra da yerin dibine girdi. Arıyoruz, arıyoruz yok. En son Kudret akıl etti. Arabasından bulalım dedik biz de.
Bir de lokum burnuyla düzeltiyor, yerleştiriyor onu.
Erhan ne istiyor sizden? Üçümüz de ona çalışıyor.
İttiriyor böyle burnuyla karnına doğru.
Patronumuz da. E niye öldürdü o zaman arkadaşınızı?
Aferin benim akıllı çocuklarım.
Ankara Emniyetine muhbir olmuştu da ondan. Eğer ölmeseydi, zamanında alsaydık ifadesini, şimdi bunların hepsi hapisteydi.
Aferin benim lokumum. Sen annelik mi yapıyorsun oğlum?
Haluk ve ailesi de hayatta olacak.
Annemi zannetti seni paşam.
Kötü zamanda. Şimdi iş Erhan'ın
Annesinin güzel oğlusu.
Uğraşamıyorsa büyüyorlar.
pekala. Anlamadığım bir şey var.
Ama yavruları büyüdü şeyler.
Erhan Haluk'un arabasını nasıl ele geçirdi?
Tepede.
Çok küçük ama orada yaşayamaz ki baba.
Aracın sahibini